Herkese merhaba. Adım Birhan, soyadım Seyitbeyoğlu. Öncelikle yani birçok deneyimim, girişimim oldu YouTube'a. Ekledim, sildim, kaldırdım, cattır cuttur hep şey düşündüm ya, millet ne der, el alem ne der. Hani derler ya, el alem ne der. Ya o tarzda ben de düşündüm. Ama dedim abi, lan geberip gideceğiz. Sonumuz ölüm belli. Kim kimin umurundaki? Hani laf atarlar, söylerler, cattır cuttur, ondan sonra yok. Ne var? Elde var ne var? Hadi bir anla dalga geçecek. Hadi bir anla onu yapak. Bu ne? Abi bir dakika, bildirim geldi. Bunları salacaksın abi. Takmayacaksın kafaya. Tamam mı? Bu YouTube kanalının amacı da şöyle. Benim gelişim sürecimi atacağım abi. Tamam, öyle bir montaj yapmaktır işte, kurgudur, cattır, dur abi uğraşamam. Harbi uğraşamam. Çok çok yoğun bir hayatım var. Onun için uğraşamam abi. Hani bunu çekiyorum, atıyorum. İzliyorsanız izleyin, izlemiyorsanız izlemeyin abi. Benim için önemli olan burada birilerinin benim kanalımı açıp izleyip kendine alabileceği, kendine katabileceği, kendine fayda bulduğu şeyleri izleyip hayatına sokması abi. Çok da disiplinli bir adam değilim. Ne bileyim işte çok da hani çok da zeki birisi değilim. Ama abi şunun farkındayım. Bir şeyi kafaya koyduğum zaman onu yapıyorum abi. Tamam mı? Olay bu. Zaten olması gereken de bu. Onun için şimdi ben bir hedef koyacağım. Tamam mı? Ha bak, adım adım. Bir anda her şeyi, her boku bir anda birlikte yapamam. Tamam mı? Beş parmağını babam hep der. Beş parmağını birden ağzına sokamazsın. Ya sokmayı denedim, çenem düşüyordu az kalsın. Orası ayrı da. Yani onun için babam der ki tane tane, adet adet, bir tane bir tane parmağını, çok detay verdim. Olay o olduğu için bu kanalda bir hedef koyacağım kendime. Onu başarmak için de çabalayacağım. Onun için de işte bu süreçte çektiğim zorlukları olsun, işte ne bileyim huzur aldım ya da bana faydası olsun, ne bileyim, anladım mı işte. Onları paylaşacağım. Yani bir nebze kişisel gelişim kanalı olacak. Yani sizin açınızdan değil de benim açımdan, yani kendimi geliştirdiğim süre boyunca videoya çekip bunları kayıt alıp YouTube'a yüklemek. Hani benden bu kadar profesyonelce bir arka plan, kurgu, cattır cuttur, kamera, mikrofon falan beklemeyin abi. Ben bu videoyu kendim için çekiyorum. Hani geriye dönüp baktığım zaman lan benim böyle kanalım var, ben nereden geldim, nereye doğru gidiyorum. Tamam mı? Ha. Onun için açtım bu kanalı. Hani öyle yap, böyle yap. Eyvallah, tavsiyenizi dinlerim. Süzgeçten geçiririm. Oluyorsa kullanırız. Yani YouTube kanalı amacım bu. Bunu da bir anda Aslında birkaç kere şeyim oldu, girişmem oldu ama sildim geri videoları. Çünkü el alem ne der artık. El alemi fazla umursadığım için zaten fazla yani kötü olduk. Artık kimseyi umursamayacağız. Yolumuza bakacağız. Hedeflerimize doğru, amaçlarımıza doğru bir bir adım atacağız. Bu kanalı onun için açtım zaten. Bir nebze kendi gelişimimi göreyim. Bunları oturup abi ben galerime kaydedebilirim. Oturup açıp izlemem zaten de yani. Bir de depo az olduğu için de tutamıyorum. Bari YouTube'a yükleyeyim sonra sileyim. YouTube'dan izlerim yani. <laughs> Neyse abi. Fazla gülmeyeyim. Abi ilk önce hedef uyku düzeni. Tamam mı? Bak basit birkaç şey sayacağım. Bunu uygulamaya çalışacağım bir hafta boyunca. O süreçte çektiğim zorlukları falan filan atacağım. Ki videom zaten hani şu an girişi <laughs> 5 dakika sürdü. 4-15 saniye sürdü. Hani diğerleri ya videonun süresi bayağı uzun olabilir. Açın kenara, oturun abi. Başka ne diyeceğim? Başka ne diyeceğim? Kağıt yok burada, elime bakıyorum, mikrofona bakıyorum. Ha. Belli bir amaç koyacağız abi hayatımıza dair. Tamam mı? Bir hedef koyacağız ve onu uygulayacağız. Şimdi basit bir şeyden başlayalım abi. Uyku düzeni en önemlisi. Çünkü uykudayken abi ya benim bildiğim kadarıyla vücut kendisini toparlıyor. Beyin şeye saklama şeyini atıyor. Depoya atıyor. Yani uyku iyi bir şeydir. Uyuyun abi. Yorulursunuz, toparlanırsınız. Daha dinç olursunuz. Uyku çok önemli. O yüzden uyku düzenini hayata sokacağız. Saat 11'de yataktayız abi. Sabah abartmayalım. 7 saat uyusak. Saat 10'da yatakta olsam diyeceğim de antrenman zaten. Düşüneceğim, düşüneceğim. Ama günlük minimum 7 saat almaya çalışacağım. Bugün akşam 11'de uyuyacağım. 11, 12, 1, 2, yani 7 saat sonra saat 6'da kalkmam gerekiyor. Saat 6'da kalkarız umarım. Ondan sonra zaten haftada 5 gün spora gidiyorum. Hedefim de Natural King olmak abi. Yani ya şaka yapıyorum da amaç abi benim vücudumun potansiyelinin maksimumunu görmek. Şöyle MK 677 vardı. Niye aldım bilmiyorum. Vallahi kullanmadım. Yarın zaten hastaneye gidip bir kan tahlili alacağım. Kan tahlili. Kan tahlili. Gideceğim abi, oradan bir kontrol yapacağım. Gerekirse belki kullanırım. Belki kullanmam. Bilmiyorum. Yani niye aldın diye soracağım madem kullanmayacağım. Bilmiyorum abi işte. İnsanlar da hata yapar. Ben bu konuyu niye açtım abi? Onu da bilmiyorum.
Yarın bir kan tahliline gideceğim. Ondan sonra şimdi bugün bacak günü. Bacak antrenmanı atacağım. Güzel bir bacak atalım. Ha. Birincisi uykuydu. İkincisi güzel bir vücut. Yani sağlıklı bir vücut abi. Onun için de ne yapmamız gerekiyor? İdmanımızı atacağız. Güzel bir şekilde. Kaçırmadan ama. Ne olursa olsun o idman kaçmayacak abi. Yok teyzem geldi, yok o geldi, yok kız arkadaşım, yok o bu ıvır zıvır abi, bahaneyi bırakacağım. Bahane yok. Siz de bırakın. İdmana gideceğiz. Uyku düzeni, idman, ders çalışma. Abi bak günlük artık ders çalışacak. Yani ben artık ders çalışacağım yani. Çok düzensiz bir hayat. Olmaz böyle. Mesela şimdi spora gideceğim ya. Arkadaşımı bekliyorum. Arkadaşım geldikten sonra bugün sağlamından bir bacak atarım. Bacaktan sonra akşam Amerikan futbol idmanım var. Annem bu videoyu izlerse annem yeni öğrenmiş olacak. Ondan sonra idmandan sonra da akşam yurda gidip abi zaten idman 7'de başlıyor 9'a kadar. 9'dan sonra yani genelde 9.30'a kadar sürüyor da idman. 10'da yurtta olsak bir de yarın sabah 10'da hastane randevum var. Onun için saat 7'de çıksam desem 11 beynimi kullanıyorum. Akşam ders çalışmam lazım. Onun için de bir 2 saat abi. 2 saat ders çalışalım. Akşam yurda gelir gelmez zaten bugün içinden haberiniz olur. Antrenmanda video çekebilir miyim emin değilim çünkü çekemem. Telefonu bırakıp abi idmana geçiyoruz orada. Orada idman yapıyoruz. Hani kameramanım da olmadığı için beni kimse çekmiyor abi mantıkken. Onun için de idmandan sonra yurda döneceğim. Yurda gidip abi güzelce bir 2 saat dersi patlattık mı sonra yatış abi. Yani bugünlük plan bu. Ha, onu da görürsünüz zaten. Ben daha fazla konuşmaya gerek yok. Kanalın amacını anladınız zaten. Onun için de bu kadar ya. Başka diyecek bir şey yok yani. Kanalın amacını anlattık. Introyu verdik abi. Amaç ne, hedef ne onları anlattık. Ne için bunu çektiğimi, ne için izleyeceğinizi de anlattım. Onun için başka söyleyecek bir şey var mı diye düşünüyorum. Başka söyleyecek bir şey yok abi. Şimdi idmana geçiyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.